Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açımızın konusu net bir adım atacak mı? Aranız düzelecek mi? İki destemiz var. İlk destede kırmızı jasper, ikinci destede de limon kuvars kristali var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Net bir adım atacak mı? Aranız düzelecek mi? Hemen bakalım. Ben hemen kırmızı jasperi seçenlerle başlıyorum. Bakalım. Kupa ikilisi, para üçlüsü, kupa dokuzlusu ters, para prensi. Net bir adım atacak, aranız düzelecek ama bunu böyle günler içerisinde olmasını bekliyorsanız o biraz sıkıntı. Bu kişi beklediğinizden daha ağır hareket eden bir insan. Öncelikle çok yoğun bir toprak enerjisi var. Boğa, Başak, Oğlak veriyor ya da balık, akrep, yengeç olma ihtimali var enerjilerin. Fakat burada sanki her şey sizin beklediğinizden çok farklı ya da çok ağır ilerleyecek. Hatta belki de bazılarınızın ilişkisinde düzelmeler olması için bu insanın artık hani net adımlarla gelebilmesi için araya bir üçüncü kişi girecek. Hatta böyle bazılarınızın işte belki bir aracı aranızı yapmak için vesile olacak, bir arkadaş ortamında bir araya getirileceksiniz. Bazılarınızı belki bir aile üyesi barıştıracak. Bazılarınızı ise belki de bu kişi gidecek, bir başka partnerle birlikte olacak. Alması gereken bir ders var. O dersi alıp sizin değerinizi anlayınca size adım atacak. Çünkü şu anda bu insan barışmak istese dahi çok fazla aşırı derecede ego, gurur, kibir çalıştırıyor. Hatta burada şöyle bir enerjide, yani ben birini mutlu etme isteğini yitirdim diyor. Hatta size karşı özellikle ya elim kolum bağlı, ben artık yerimden kalkmak istemiyorum. Burada aranızda gerçekten büyük bir hayal kırıklığı yaratmış ne yaşadıysanız ve kendini sizden mahrum etmek istiyor. Ben onu zaten tatmin edemiyorum. Ne yaparsam yapayım beğenmiyor diyor. Sizin için, yani sizin isteklerinize karşılık veremediği için zaten hani hiçbir şekilde olur yok gibi görüyor. O yüzden bir ara verecek. Bu ara ya da duraksama böyle günler içerisinde düzelecek bir şey değil. Bazılarınız için belki yıllar da alabilir.
Hani burada yıllar enerjisinden de bahsediyor çünkü. Bazılarında ise hani gerçekten de belki aylar içerisinde düzelme olacak. Ama şu anda bu kişi bir duygusal boşlukta, tamamen doyumsuz, hayallerim suya düştü diye düşünüyor. Ben onun isteklerini karşılayamıyorsam yok olayım gideyim, o da beni bulamasın. Hani maksat olacaksa da beklesin. İşte belki de şimdi beni istemiyordur. Çok aşırı da rahat bir insan. Hayatta yanlış şeylere değer veriyor. Yani şu anda onun önceliği duygusal durumlar, ilişkiler değil de para, konuları eğitim, hayatı, iş, kariyer, varsa askerlik gibi durumlar. Hani başka şeyleri öncelik olarak almış. Ve sizinle de ilgili bir yorumlama hatası yapıyor. Siz onu hani sanki belki diyorsunuz ki ufacık bir şey yapsa kabul edeceğim. Ama o diyor ki ne yaparsam yapayım kabul etmiyor. İşte bu yüzden aşırı derecede rahat. Hatta aşk ilişkilerinde ciddi bir durgunluğa girmiş. Sizi mutlu etme isteğini yitirmiş bu insan. Ne geçtiyse aranızda ve bu yüzden kibirli, kendi kendine de yettiğini düşünüyor. Yani tek de kalsam ben onu aramam, ihtiyaca düşmem diyor. Ama burada sizi özlüyor. Hatta bazılarınızda aranızda ruh eşliliği gibi bir bağlantı olabilir. Sizinle iletişim kurmak, paylaşımda bulunmak. Hatta bir böyle keşke tekrar aynı ortak noktada buluşabilsek, keşke tekrar barışabilsek diyor. Fakat bunu ben kendi başına yapamadığını, gerçekleştiremediğini görüyorum. Yani mutlaka ki burada net bir adım atması için aranızda üçüncü bir unsur bulunması gerekiyor. Ya böyle hani iş ortamında birisi sizi vesile edecek de bir araya getirecek. Ya sosyal çevreden birisi yardım olacak, bir arkadaş destek olacak, ya aileden birisi sizi bir araya getirecek de aranızı bulacak. Anlatabiliyor muyum? Bu kişiyi kendi haline bırakırsanız çok uzun sürebilir gelmesi. Hatta araya bir üçüncü kişinin enerjisi girebilir. Yani bir başka kişinin ile birlikte olduktan sonra sizi daha mutlu edebildiğini anlayabilir ve size dönmek isteyebilir. Bu da var. Çünkü burada bir şeyleri tam net göremiyor bu insan. Yani adım atmak istiyor fakat attığı adımın karşılığını alamayacağını düşünüyor. Kendine olan saygısı, güveni bozulsun istemiyor açıkçası. O yüzden kibrinden ödün vermek istemiyor. Ve sizinle ilgili çok köklü adımlar atılması gerekiyor. Bunun için para gerekiyor olabilir, maddi konular, kariyer hayatı. O da Diyor ki benim elimdeki durum bu. Ben böyleyim. Beni beğenmiyorsa zaten adım atsam dahi beğenmeyecektir. O yüzden de hani derseniz ki uzun bir vadede adım var mı Rengin? Net adımlar atar mı? Aranız düzelir mi? Evet ama kısa vadede değil. Öyle günler içerisinde olacak bir şey değil. Bu insanın hani sorumluluk alabilen titiz bir karakter haline gelmesini bekliyorsanız, hani net adımlarla gelmesini bekliyorsanız bu uzun vadede olabilecek bir şey gibi görünüyor. Burada özellikle de bu insan terk edildiğini düşünüyor. Hatta çok üzgün, ağlıyor, gözyaşlarında boğulmuş görünüyor. Sizin onu dışladığınızı düşünüyor. Sizin onu anlamadığınızı düşünüyor. Yani derininde bu insan aslında çok da duygusal. Terk edildiğini hissederse çok üzülen, kırılgan bir yapısı var. Yine de bir pozitif. Bakın burada diyor ki iki tarafta biz pozitifte kalırsak ikinci bir şansı hak ediyoruz. Yani her iki tarafın da tam kafasında bitmemiş. Kesinlikle burada bir ikinci şans verilecek. Yalnız süreç uzayabilir. Bu da tamamen pozitif kalmanıza bağlı. Her iki tarafın da olumlu bakmasına bağlı. O kadar kısa sürede olacak sonuç. Olumlu sonuç. Burada her iki taraf da şu an kendini bir boşlukta hissediyor. İki taraf da çok fazla nostalji yapıyor, birbirlerini hatırlıyorlar. Hatta anılarda gezmek, yani böyle kendi kafanızda, düşüncelerde geçmişi canlandırıyor olabilirsiniz. Birlikte anılarınıza bakıyor, eski mesajları okuyor, eski fotoğraflara bakıyor, mektuplar varsa mektuplara bakıyor. Eşyalar kaldıysa eşyalara bakıyor olabilirsiniz. Burada şöyle bir durum var. Her iki taraf da farklı olasılıklarla daha iyi olabileceğini düşünmüş açıkçası. Ve başka kapıları da denemek isteyecekler diyor. Ondan da biraz süreç uzayabilir. İşte burada diyor ki doğa aracılığıyla mesajlar alıyor bu kişi aslında sizinle ilgili. Yani size adım atması gerektiğiyle ilgili. Ama bu kişinin önce kendi kendini kabullenmesi lazım. Sanki bu insan kendini biraz küçük görüyor ya da değersiz hissediyor. Ve öncelikle kendi farklılığının ya da özelliğinin farkına varması, kendi değerini bilmesi gerekiyor size gelebilmesi için. Ha, burada evet. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bu kişi size net adımlarla gelmek isteyecek ama sanki bu bir kıskançlık durumunun arkasından olacak. Yani belki sizin hayatınıza biri girmek isteyecek.
Ciddi bir adımla ve bu kişi kıskanıp gelecek ya da siz onu kıskanacaksınız. Bu kişinin bir birlikteliği olacak ama ondan ayrılıp size gelecek. Şimdi burada net adımlarla gelmek istiyor. Bu insan çok aşık hissediyor kendisini ama bağlılık verme konusunda şu an problemleri var. Ve burada diyor ki siz geçmişteki bu kişiyi tamamen sonlandıracaksınız. Çünkü bu insanın değişmediğini, şartların değişmesinin uzun zaman aldığını düşüneceksiniz ve bir kabullenişe geçeceksiniz. Ve bu noktadan sonra bu kişiye tamamen güle güle diyorsunuz. Ama o bu sefer korkup geliyor. Bu sefer korkuları değil aşkı seçmek isteyecek, duygularıyla yüzleşmek isteyecek. Bu mesela sosyal anlamda kabul edilmeyen bir ilişki olsa da aile, çevre istemese de gelmek isteyecek. Geçmişi silmek, geçmişte hani sizin kafanızda oluşturduğu o imajdan kendini kurtarmak isteyecek ve size adım atacak fakat siz çok abartacaksınız. Olayı sanki siz de aşırı seçicisiniz ve kaba davranabilirsiniz. Bundan korkuyor. Yani net bir adımla gelmek istiyor ama şu anda şartlarını değiştiremiyor. Değiştiremediği için kendine uygun bir zamanda net bir adımla gelecek. Maddi manevi en uygun zamanda gelecek. Ama bu sizin için çok geç olmuş olabilir ve siz buna aşırı tepki de <laughs> gösterebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu kişi de bundan korkuyor birazcık. Yani sizin tepkinizden korkuyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim ikinci desteğe. Şimdi kırmızı jasperi kaldırdık. Limon kuvars. Hoş geldiniz bakalım. Kılıç altılı, değnek dörtlü, aşıklar, kılıç habercisi. Evet, şimdi burada bir ay ila 6 ay içerisinde çok enteresan bir gelişme olacak. Burada yoğun bir ikizler, özellikle kova, terazi, ikizler enerjisi çıktı. Siz veya karşı taraf bu enerjilere mensup olabilirsiniz. Çok aniden bu sorunu çözmek üzere mücadele etmeye geliyor. Hatta uzaktaysa, aranızda mesafe varsa bu kişi seyahat edip yol yapıp sizin yanınıza gelmek isteyecek. Bir ay ila 6 ay içerisinde. Onda bu hissi oluşturan şey çok yoğunlaşan, artan duyguları olacak. Yani size karşı hissettikleri duygu, özlem, tutku, arzu, her şey bir anda coşmaya başlayacak ve bu kişiyle sizin ikiz alev gibi bir bağlantınız olabilir ya da ruh eşliliği gibi. Her iki kartı da vermiş. Hatta bu desteğe odaklandıysanız bir önceki desteden çok daha kısa sürebilir aranızdaki bu duygusal bağdan ötürü ya da geçmiş yaşam bağından ötürü, yani ruh bağından ötürü biraz daha hani süreci sanki hızlandıran faktörler olacak aranızda.
Sanki burada şey de var. Yani bu insan çözüme kavuşmak üzere geliyor. Sizinle aynı evde yaşama kararı, size bir evlenme teklifi, size bir birliktelik teklifi, eğer ilişkiniz yoksa gel flört edelim ya da ciddi bir birlikteliğimiz olsun teklifiyle net bir adımla gelmek isteyecek. Yalnız çözümü çok tuhaf. Yani sizin daha önce hiç karşılaşmadığınız bir şekilde toy ya da çok çocuksu ya da ne yapacağını bilmeyen bir şekilde geliyor. Yaşı kaç olursa olsun çok saçma sapan bir hareket ya da tamamen içgüdüsel bir davranışla bu adımı yapacak. Hatta bazılarınız diyebilirsiniz ki yuh artık bu ne? Bazılarınızın kapısında bitebilir. Hani bu uzaktan gelen bir kişi ise bir gün kapıyı açabilirsiniz, karşınızda onu bulabilirsiniz. Böyle de tuhaf bir davranış sergileyecek <laughs> yani. Net bir adımı var ama tuhaf bir adımı var, öyle söyleyeyim. Bu her biriniz için farklı olacaktır. Hatta hayatındaki zorlukları falan da çözüyor. Yani bu insanın mesela sizin bulunduğunuz yerde yaşamıyorsa taşınabilir vaziyette, mesela sizin oranıza diyorum, oraya taşınabilir vaziyette gelecek bu kişi. Hani diyecek ki ben artık senin için hayatımı ve düzenimi değiştirebilirim. Ya da ben artık seni yanıma alabilirim. Diyelim bu insan yurt dışında ya da şehir dışında yaşıyor. Bu net adımla geldiği zaman size şu teklifte bulunabilecek. Ben seni de götürmeye geldim ya da sen de benim yanımda geliyorsun ya da ben de buraya senin yanında yaşamaya geliyorum vesaire gibi. Ve uygun koşulları oluşturmuş olacak. Yani hatta siz onunla görüşmezsiniz diye de bir kişi aracılığıyla görüşme imkanı sağlayabilecek halde de geliyor. Yani siz bu insanı belki de reddedebilirsiniz ya da olumsuz bakabilirsiniz. Çünkü tuhaf bir adımla da geliyor. Hani böyle bir anda kapınızda falan bitebilir. Şuna da hazırlık yapıyor sanki arka planda bu da. Hani benimle de görüşmezse bir başkasıyla, aracıyla görüştürürüm vesaire gibi bir düşüncesi var. Kesinlikle net bir adımla gelecek. Hatta kendi hayatında iyi bir haberle de geliyor. Bir şeyleri başarmış. Yani bu insan mesela işiyle ilgili bir ödül almış olabilir. Bir kurum, memurluk falan düşünüyorsa hani onu halletmiş olabilir kendi hayatında. Güzel gelişmeler var. Hatta bu gelişmelerin neticesinde evliliğe de hazır ya da ciddi ilişkiye de hazır olarak gelmiş olacak sizin yanınıza. Bu maddi gelişmeler onda huzur yaratmış olacak, öyle söyleyeyim. Ve daha da bu insanın aşka gelmesini ya da aşka açık hale gelmesini. Hatta inanmıyorsa uzunca bir müddettir, ya Rengin bu insan aşka inanmıyor, inanmayan bir insan diyorsanız, Aşk bilincine de gelmiş olacak. Yani sadece size tutkuyla bir adım atmayacak. Hani bu cinsel dürtüsünün altında da yoğun duygular hissettiğini fark ederek gelmiş olacak. Yani size karşı ciddi bir duyarlılıkla da geliyor. Hani sen ne istersin? Sen ne yapmak istersin? Sen de ister misin bu teklifimi? Şeklinde gelecek. Ama bu sizin için hayatınızda önemli bir dönüm noktası, bir karar zamanına getirecek sizi. Bazılarınız için çok kısa bir süre içerisinde, yani zaten şu an konuştuğum sürede 21 Mayıs 21 Haziran arası bu gelişme yaşanabilir. Bazılarınız için 4 hafta 6 ay arasına kadar bu süre uzayabilir. Ama geliş çok tuhaf. Çünkü Kılıç Prensi en saçmalayan prenstir. Yani böyle rüzgar gibi geldi geçti diyebilirsiniz. Tuhaf bir şey yapacak. Bir anda kapıda belirebilir. Hiç ummadığınız bir anda. Ya da bir haber yollayabilir. Ve aranızdaki sorunları da çözmek üzere geliyor, çabalayacak gibi de görünüyor. Evet, artık çünkü özgürleşmiş. Yani her iki tarafta siz de o da hayatınızın iplerini elinize almışsınız, özgürleşmişsiniz, bağımsızlaşmışsınız. O da hayatında bazı blokajlar varsa bunlardan özgürleşmiş, artık kendi başına hayatını idame ettirebilecek duruma gelmiş. Karar alıp geliyor bu insan, çok kararlı gelecek. Hatta yol ayrımına girecek hayatında. Sanki hani geçmişte bunu yaşamış ve bu yol ayrımının neticesinde sizden yana karar alıp geliyor. Empati kuracak her iki tarafta birbiriyle ilgili. Yani ikiniz birbirinize çok duyarlı yaklaşacaksınız. Burada her iki taraf da anlayışla karşılıyor birbirini ama korkular var yine de. Evet, iki kere korkular attı. Sanki bu insan korka korka geliyor, bu adımı atıyor. Ve dediğim gibi burada bir aracı da var. O da ikinci planda. Siz onu bilmiyorsunuz. O da yedek plan sanki. Yani bu insan diyor ki benimle görüşmez ya da yapacağım şeyden korkarsa diye bir başkasıyla da destek alacağım. Yani beni reddederse bu sefer bir başkasıyla tekrar adım atacağım. Burada bu kişi iş ve kariyer sorunlarını çözmüş olacak. Hatta bayağı maddi durumu da iyi olacak geldiğinde. Ya da size bir hediyesi olabilir geldiğinde, sürprizi olabilir. İnanç eksikmiş aranızda ve bu insan geldiğinde çok inanıyor olacak. Barışabileceğinize, tekrar adım atabileceğine, sizinle net bir şeyler yaşamak istediğine, bu ilişkiyi ciddiye döndürmek istediğine. Sizinkinin çok tuhaf bir karşılaşma olduğunu düşünüyor. Yani onu benim karşıma Allah çıkardı diyor olabilir. O bana evrenin bir hediyesi diyor olabilir. Çok sürpriz bir şekilde de sizin karşınıza çıkacak.
Aşırı derecede vicdan çalıştırıyor sizinle ilgili. Yani böyle size geçmişte haksızlık ettiğinin farkına varmış ve üzülüyor. O yüzden de böyle sürprizli bir şekilde çıkmayı düşünüyor. Sonbahara kadar aslında sizi bekletmek istermiş ama hani bazılarınız belki de beklemeyeceksiniz ve o da bundan korkuyor. Ve bir şansını deneyecek. O yüzden de tuhaf bir adım olabilir. Yani tam hazırlıklı olmayabilir size adım atarken. Bu kişi çok zorda şu anda. Hayatında gerçekten fırtınalar esiyor. Tam bir karar anında ve sizi güneş olarak görüyor. Yağmur sonrası çıkan gökkuşağı olarak görüyor ve hayatta kalması için sizden yana karar alması gerektiğini farkına varacak diyor. Size karşı çok derin duyguları var. Bunu zamanında anlayamamış çünkü kendi görünüşüyle ilgili özgüvensizlikler taşıyor. Yani benim neyimi beğensin ki diye düşünüp saklanmış çoğu zaman ama sizin onun ruhuna aşık olduğunuzu anlayacak. Burada size gelirken gerçekten de çok bollukla geliyor. Hatta sizin böyle ilk buluşmanız falan çok güzel bir yerde olabilir ya da sizi çok güzel bir yere götürebilir. Birlikte tatlı falan <laughs> böyle bir şeyler yiyebilirsiniz ya da sizi ne kadar istediğini, arzuladığını size belli edecek ve çok zevkli zamanlar geçireceksiniz bu insanla. Böyle de bir durum var. Çok da eğleneceksiniz birlikte. Barıştıktan sonra. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.